Şey, nişan elbisesi istedi halam halam.
Hayri halam mı bilmiş halan?
Dedim nişan ama resim yok. O kadar güzeldim ki. Güzellikten bakamazdım ki.
Annem gülücüklerin eksik olmasın.
Ondan sonra baba dedim, ben dedim istiyorum ya dedim. He dedi. Babam bana bile getiriyordu, beni seviyordu rahmetli. He dedi bana. Dedim ki gidiyoruz ya siz dedim. Beni de getir dedim. Nereye dedim getireceğim dedim. <laughs> Rahmetli Ege'de, Ege'de günden geç. Baba dedim ne bileyim dedim, evleri yokmuş da dedim. <laughs> Nereye sereceğim diyorlar dedim. Ben dedim, dedim de evleri yokmuş dedim de onlara verdim beni dedim. Evleri yokmuş. Ben de gene dedim, dedim gidiyoruz dedim. Evlerini göreyim dedim ben de. Uy dedi. Ha bu kız dedi dedi karı dedi.
Rizeli ya.
Rahmetli ulan. Neyse fener elinde. Paltonun altını kimse görmesin dedi de. Paltonun altına soktu beni ayıp olur diye. Eskiden ayıp vardı.
Ah gidi. Ah ah.
Ondan sonra geri geldik. Geldik bu odaya girdik, o odaya bir şeyler var. <laughs>
Ah benim annem. Hiç böyle şeyleri anlatmadı.
Vasıya, Vasıya aldım bu odaya.